Suyun içine girdi.
Kırmızı var. Sen.
Sayılar geçiyorsa buyur. Koyuyorum.
Ben geçiyorum. Evet. Şimdi cici kızımızın banyo saati. Güzelce şampuanlandı. Şimdi durulanıyor değil mi kızım?
Kedi. <laughs> Yere döküldü.
Amanın amanın.
Ah.
Ne tatlı bir şey bu.
Ah, ıslattı ıslattı.
Abbası böyle bir banyo yapan kedi gördünüz mü?
Oh.
Böyle sessiz sessiz. Amanın da ne tatlıymış bu ya. Zilli. Kızım. Bak bakayım kuzum. Bak bakayım tatlım. Ablası ne kadar da sakin yıkanıyor böyle. Yıka yıka işte. Ha. Evet. Kızımın temizlenme saati.
Demek ki iyice lekesi geçmeye başlamış.
Kulağına su kaçmasın abla.
Böyle şimdi şöyle yapıyorum ki.
Ablası kulağına su kaçırma.
Kulaklığını çeviriyor zaten. Kulaklığını çeviriyor. Benim kızım.
Evet, tüyleri de taranıyor şimdi kızımın.
İkinci posta.
Tertemiz olacak değil mi kızım?
İkinci posta tüy taranıyor.
Evet.
Benim lekesi geçmeye başlamış zaten.
Bu video kedi nasıl banyo yapar videosu. Değil mi?
<laughs>
Kedisi olanlar görsün. Hani diyorlar ya kedi banyo yapmaz.
Kızım.
Vallahi çok güzel banyo yapıyor kızım, sakin sakin.
Kızım.
Ama az önceki yaptığı atraksiyon, atraksiyon iyiydi. <laughs> Nasıl tırmandı tepeme?
Atraksiyon konusunda benim kızım bir numaradır.
Bıdı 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 bir tırmandı. Her tarafımı çırmaladı.
Babanın bütün karizmasını çizdi benim kızım. <laughs> Benim yapamadığım kızım yaptı. Değil mi kızım?
Evet. Bakalım daha ne kadar temizlenecek kızım. Tertemiz olacak ablası. Evet. Sanırım bitti. İki dakika durdu Sibel bu.
Hı?
Durdu.
Dur tabii.
Şöyle.